Evet arkadaşlar, iyi günler. Sizlerle bugün çok önemli bir konuyu konuşmak istiyorum. YGS son 15 gün kaldı bildiğiniz gibi. Video başlamadan önce size ilk olarak YGS'nin son 30 yılda sormuş olduğu fizik sorularının çözümleriyle birlikte verildiği güzel bir kitap var. Hani fiziğiniz kötüyse eğer, çoğu öğrencinin çektiği bir sıkıntı. Son günlerde kesinlikle bu kitabı alıp çözmenizi tavsiye ediyoruz. İçerisinde fizik sorularının çözümleri de var. Onlardan da bakabilirsiniz. Bu şekilde göstereyim size. Piyasa değeri sadece 7 lira arkadaşlar. Alabilirsiniz, çözebilirsiniz. Sizin için çok faydalı olacaktır fizik adına. Onun için göstermek istedik. Şimdi videoya geçeceğiz arkadaşlar. Asıl konumuz arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bildiğiniz gibi YGS olacak. YGS'de nasıl sorular gelecek bu sene? Onun yorumunu yapacağız. Sizin yorumlarınızı da bekliyoruz ama önemli olan gerçekçi konuşmak. Şöyle bir gerçekte bulunabilirim ki size arkadaşlar. Soru havuzu şu anda boş. Gerçekten boş. Farkındaysanız arkadaşlar 2015'e giren mezunlar, 2016'ya giren mezunlar da aynı şekil. Bir şeylerin farkına varmıştır. 2-3 tane, 3-4 tane soru neredeyse birebir geldi arkadaşlar. Hani evrim sorusu olsun, sıcaklık sorularına benzerleri aynısı geldi arkadaşlar. Hani hele özellikle evrim sorusunun aynısı gelmişti. Artık benzer soruları soruyorlar. Biraz daha kolaylaştırdılar. Kolaylaştırma sebebi ne diye soracaksınız. Bildiğiniz gibi dershaneler kapatıldı. Dershaneler kapatıldığı için başarının düşmediğini göstermek amacıyla kolay soruldu sınavlar. Bu sene de aynı şeyi bekliyoruz arkadaşlar. İşin doğrusu konuşmak gerekirse. Çünkü konular azaltıldı. İnsanda sistemler haricinde hiçbir sistem kalmadı. Aynı şekilde bütün diğer derslerde de integralin hacim hesapları kaldırıldı. Hani önemli şeyler kaldırıldı. Bu da eğitim sisteminin ne kadar farklılaştığını gösteriyor. Lakin baktığınızda mesela çokça soru çözülüyor. Mesela şöyle örnek vereyim size arkadaşlar. Sınava girene kadar mesela o ortalama haftada 1000 tane soru çözüyorsunuz değil mi siz arkadaşlar? 1000 tane soru çözmek güzel bir şey. Ama şöyle bir durum var. İşin gerçeği. Sınava girdiğinizde bir şeyin farkına varıyorsunuz. Şu an mezunlar için konuşuyorum özellikle. Sınavdaki sorular sizin çalıştığınız ya da çözdüğünüz sorulardan alakası bile olmuyor arkadaşlar. Bu genelde böyle olan bir şeydir. Neden diye soracaksınız. Bunların hepsi ayarlanıyor arkadaşlar. Yani piyasadaki nerede uçuk kaçık kitap varsa oradan soru çözmenizi tavsiye ediyorum genelde. Çünkü gerçekten hiç benzeri çıkmıyor. Hep farklı sorularla karşılaşıyorsunuz.
Yani şunu söylemeye çalışıyorum arkadaşlar. Sizin çok soru çözmenizden daha önemli olan bir şey daha var. O da sizin konu çalışmanız. Konuyu analiz etmeniz arkadaşlar. Dediğim gibi konuyu ayrıntılı bir şekilde bitirin. Zaten farkına varacaksınız. Netlerinizin arttığının, çok soru çözmenin fazla bir avantajın olmadığının farkına varacaksınız. Çözün ama öz çözün. Sağlam çözün. Konuyu sağlam bitirin arkadaşlar. Gerekirse dediğimiz gibi 2 günde 3 günde bir konuyu bitirin ama iyi bitirin. Ygs için belki bunlar geç ama lys için her şey erken. Bu şekilde arkadaşlar. Bunları söylemek istedim. YGS'nin de bu sene dediğimiz gibi kolay gelmesini bekliyoruz. Çünkü havuzda soru yok. Gerçekten yok. Sizin de fikirlerinizi almak istiyorum. Yorum kısmında belirtebilirsiniz. Abone olup takipte kalabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz likelayabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Başarılar arkadaşlar. Kolay gelsin.